Gençler merhabalar, Barıs Hoca ben. Bugün polinomlarla tekrar videosunun ikincisini çekiyoruz. İkincisini izliyorsunuz. Polinomları yine sorular üzerinden tekrar edeceğiz. Gelin başlayalım bakalım nasıl sorularımız var. Bunlar tekrar sorular, hani böyle çok üst düzey sorular değil. O yüzden şu an konuyu öğreniyormuş gibi düşünün. Bize bir P polinomu vermiş, tek dereceli terimlerinin toplamını sormuş. Eğer ki sana tek dereceli terimlerinin toplamını soruyorsa tek tek topluyormuşsun gibi tekleri düşünme. Bir tane formülümüz var. P1 eksi P eksi 1 bölü 2 yaptığında tek dereceli terimlerin toplamını sana veriyor. Senin P1 dediğin x yerine 1 yaz. 1 üzeri 4 artı 1'in 20. kuvveti. Doğru mu? Yani 2 üzeri 20. P eksi 1 bulalım. Senin P eksi 1 dediğin eksi 1'in 4. kuvveti eksi 1'in 20. kuvveti. Şurası artı 1 oldu. Burada da eksi 1 var. Bunlar birbirini götürdü. Yani 0 üzeri 20'den 0 geldi. Tamam. Şimdi 2 üzeri 20 eksi 0 bölü 2. Yani 2 üzeri 20 bölü 2. Yani buranın üzerinde 1 var. 2 üzeri 19 oldu. Cevabımız E şıkkı. Geldik bir alttaki soruya. Şimdi soru bize diyor ki Q x artı 3'ün x artı 1 ile bölümünden kalan 7 olduğuna göre. Bak burada karıştırabiliyorsunuz bazen. Şimdi bir önceki şeyde de yine söyledim videoda. Burada da tekrar edeceğim. Sana yukarıda bir şeyler vermiş. Şimdi bunu bir görme. Burayla senin şu an bir işin yok. Sana diyor ki Q'nun x artı 1 ile bölümünden. Yani tutup burayı 0'a eşitledin. Ne oldu? X eşittir eksi 1 mi? Bunu götürüp burada yerine yazacaksın. Yani Q2 eşitmiş 7'ye. Çünkü 7 demiş. 1. Sonra diyor ki P2x'in bunun ile bölümünden. Ha, bu sefer tuttun burayı 0'a eşitledin. X buradan 2 geldi. Bunu bu sefer burada yerine yazıyorsun. Yani P4 eşittir soru işareti. Bize sorduğu şey bu. Umarım anlaşılmıştır. Buraları sildim. Şimdi benim buraya bir işim yok artık. Şimdi o yukarıdaki yere bakıyoruz. O verdiği bilgiye bakıyoruz. Niye? Bak senin elinde Q2 var, P4 var. İstersen burayı 2 yapabilirsin. Ya yok hocam ben burayı 4 yapmak istiyorum diye diyebilirsin. İkisi de seni aynı şeye götürür. Nasıl yani? Şimdi şöyle yapalım. Ben mesela burası daha kolay görünüyor. X yerine 3 yazmak istiyorum. Hocam bunu neye göre yazdın? Sen tutar burada x yerine 3 yazarsan burası P4 olmaz mı? Bize zaten onu sormuş. O yüzden 3 yazdım. X yerine 3 yaz dedim ya, bütün gördüğün x'lerin yerine 3 yazıyorsun. Öyle şey bir şey yok. Yani 3 artı Q 3 yazdım. Burası 2 oldu. Bölü P4 eşittir. Buraya da 3 yazdım. Eksi 2 oldu. Zaten bu adam bize bak bunu vermişti. Bak otomatikman çıktı. Yani burası 7.
3 ile topladım 10 bölü P4 eşitmiş eksi 2. Burası ne olursa sonuç eksi 2 olur. Eksi 5 olursa olur. Zaten bizden de P4'ü istiyordu. Demek ki cevabımız E şıkkıymış. Güzel. Geldik 3. soruya. Şimdi bu soru böyle göz korkutucu, çok uzun gibi görünen bir soru olabilir. Ama iyi dinleyin, öyle bir soru değil. Bize sorduğu şeye bir bakalım. Bize diyor ki A artı C artı E kaçtır? Şimdi bunlar ne? A dediğim burası. C dediğim burası. E dediğim burası. Senin buradaki ifadelerin hep çift kuvvet değil mi? Çift kuvvet. Sana çift kuvvetlerin toplamını sormuş. Yukarıda vardı ya tek derecelilerin terimlerinin toplamı. Bu da çift dereceli terimlerinin toplamını sormuş. Ha, o zaman çift dereceli terimlerin toplamını veren formülümüz ne? O da P1 artı P eksi 1 bölü 2. Şimdi hocam bunu götürüp tek tek işte şurada yazacak mıyız? Hayır, burada yazmayacaksın. Zaten sen bunu yaptığında senin elinde A artı C artı E kalacak. Yani şu sol taraftan senin elinde zaten bu kalacak. Götürüp tek tek yazma. Burayı artık görme. Burayla bir işin yok senin. Şimdi geldim sağ tarafa. Sağ tarafta ne yapacaksın? X, P1'i aramıyor musun? X yerine 1 yaz. Bak burası ne oldu? 0 oldu. 0'la sen bir şeyi çarpmışsın. Artık bir önemi yok. Burada 0 oldu. Demek ki P1 yazdığımda bu sol taraf, daha doğrusu sağ tarafta 0 oldu. O zaman sadece buraya yazmam gerekecek 1'i. Hocam eksi 1 için de mi aynısı geçerli? Bakalım. Sen buraya eksi 1'in karesi yaptığında yine 1 oldu. Burası yine 0 oldu. Yine bunun bir önemi kalmadı. Demek ki sadece yine eksi 1'i de buraya yazacağım. O zaman bu sol tarafın, daha doğrusu şuranın ve şuranın bizim için hiçbir önemi yok. Ne yapacağız demek ki? Gelip burada önce bir x yerine ne yazacağız? 1 yazalım. Ne oldu burası? Eksi 4 mü oldu? Sonra x yerine eksi 1 yazalım. Eksi 1 yazarsak eksi 8 mi oldu? Bunları topla demiş. Eksi 12. Sonra 2'ye bölmüş. Demek ki eksi 6. Yani cevabımız C şıkkı geldi. Soru bu kadar. Geldik buraya. Şimdi 3. dereceden gerçel katsayılı Px polinomunun kökleri bunlarmış. İyi izle. Sana böyle bir şey sorduğunda ne yapıyorsun? Mesela ben sana şöyle yapsaydım. Px eşittir x artı 1 çarpı x eksi 2 çarpı x artı 4 deseydim. Sana bu polinomun köklerini sorsaydım şöyle diyecektim. Hocam burada bir eksi 1'im var. Burada bir 2'm var. Burada bir de eksi 4'üm var. Yani Türkçesi buraları 0 yapan değerler benim köklerim. Ha güzel, bunu öğrendik. Unutma, buraları 0 yapan değerler benim köklerim. Demek ki şunu şöyle, bir dakika ne oldu böyle? Heh. Şunu şöyle küçültüyorum. Bak bu burada dursun. Gözümüzün önünde dursun o.
O zaman demek ki şunlar içeriği 0 yapan değerlermiş. Çünkü kökleri bunlar. Gelin bir tane p yazalım. Px eşittir. Demek ki bir x artı 3'üm var ki ben buraya eksi 3 yazarsam 0 oluyor ki bak eksi 3 burada. O zaman bir sonraki köküm x artı 1. Niye hocam? Sen buraya ne yazarsan 0 olur. Eksi 1. E bak eksi 1 burada. O zaman bir sonraki köküm x eksi 2. Neden hocam? Sen buraya ne yazarsan 0 olur. 2. Bak diğer köküm de burada. Peki. Üçüncü dereceden gerçel katsayı polinomun kökleri bunlarmış. Şimdi bir şey unuttuk. Neyi unuttuk? Şuraya bir tane a yazmayı. Niye? Bu adam size baş katsayı vermiş mi? Vermemiş. O zaman baş katsayı vermediği her zaman siz buraya a'yı yazmak zorundasınız. Demek ki benim polinomum, artık şunları sileyim. Benim polinomum böyle bir şey. Şimdi bak buraya bu adam bunu boşa yazmadı. Niye onu yazdı? A'yı bulalım diye. P0 dediğim x yerine 0 yaz. Bak a çarpı 3 çarpı 1 çarpı eksi 2 12'ye eşitmiş. Burası a çarpı şurası eksi 6 mı oldu? Eksi 6 eşittir 12. Demek ki a dediğim eksi 2'ymiş. Bak a'yı buldum. Artık a yerine şöyle yapalım. Eksi 2 yazalım. Tamam. Şimdi x kareli terimin katsayısını sormuş. Tek tek çarpacak mıyız? Hayır. Tek tek çarpmayacağız. Şöyle yapacağız. Şimdi bak buradan bir x kare geldi. Ama bununla bunu çarptığımda bir x küp gelecek. Orayla uğraşmayacağım. Şöyle yapacağım. Diyeceğim ki şöyle şurayı biraz sileyim. Artık şöyle bir işim yok. Şimdi x kareli terim. Ben eksi 2 yazdım. Şimdi buradan bir x kare geldi. Tamam mı? Bu x kare ile şuradaki sayı çarpılacak. Eksi 2x kare olacak. O zaman yazdım. Eksi 2x kare. 1. Şimdi aynı şekilde buradan bir x kare gelecek. Bununla bu çarpıldığında artı 3x kare edecek. Doğru mu? Tamam. Şurayı sildim. Şöyle. Sonra tekrar şununla şu çarpılacak. X kare bir de bununla çarpıldığında 1x kare de oradan gelecek. Sadece x kare gelen yerleri yazdım. Diğerlerini yazmadım. Tek tek dağıtıp da yapabilirsiniz. Buradan ne oldu? 4x kare. Şimdi eksi 2 dışarıda. 4x kare bu. 2x kare yapmadı mı? Burayı çarptım. Eksi 4x kare yaptı. Bunun da katsayısı neymiş? Eksi 4'müş. Yani bu şekilde yapabilirsiniz. Hocam bunu ben böyle yapamam diyen varsa, burayı anlamadım diyen varsa şöyle yapabilir. Hatta orası kalsın. Şunu var ya, şurayı. Tek tek dağıtın çarpın. Zaten süre var sınavda. Tek tek dağıtın çarpın. X karenin katsayısını bulursunuz. Ama bu şekilde de yapabilirsiniz. Geldik buraya. Bak güzel bir soru. Şimdi iyi izle burayı. Sen burayla burayı çarpmışsın, sonucu 0 bulmuşsun. Değil mi? Demek ki bunların bir tanesi 0 ya da iki tanesi 0.
Diyelim ki bir tanesi 0 olsun. Hangisi olsun hocam? Şu 0 olsun. Yani bu da bir şey olsun. Önemli değil. Bu da bir, hatta bir sayı olsun bu da. A gibi bir sayı olsun. Çarptım, 0 geldi. Şimdi ben buna 0 dedim değil mi? Bak unutma. Aşağıda da aynısı var. O zaman burada 0. Sen sıfırla bir şeyi çarptığında yine 0 gelmesi gerekiyordu. Ama 0 gelmemiş. Ha, demek ki burası 0 değil o zaman. O zaman bak sildim. Anlaşıldı mı? Şimdi hocam bir daha derseniz. Şimdi şöyle bak, ben buraya 0 verirsem aynısı burada da var. Eğer ki burası 0 olursa ikisinin de sonucunun 0 olması gerekir. Ama bunun sonucu 0 değil. Demek ki orası 0 değil. Hangisi 0 o zaman burada? Burası 0. Demek ki P3 dediğimiz 0. Bu bir kenarda dursun. Geldik şuraya. Bak iyi izle. Burada da sonuç 0 gelmiş mesela en alttakinde. O zaman hocam hangisi 0 olabilir? Mesela tuttum ben buna 0 dedim. Diyelim ki P2 0. Bak P2 0 olsun dedim. Sen P2'ye 0 dedin. Hocam burada da P2 var. O zaman buranın da 0 olması lazımdı. Sıfırla bir şeyi çarptım, yine sonucun 0 olması lazımdı. Ama bu sıfırdan farklı demiş. Demek ki P2 0 değil. O zaman hangisi 0? Burası 0. Artık bunu sildim. P2 değil, P1 0. Zaten kaçıncı dereceden de bu? İkinci dereceden. Yani iki tane kökü var. İki kökü de bulmadık mı? Biri bu, biri bu. O zaman bir tane px yazalım. Bir kökümüz 3'müş. O zaman x eksi 3 yazalım ki 3 gelsin. İçeriği 0 yapsın. Bir kökümüz 1'miş. X eksi 1 yazalım. Hocam buraya a yazmamıza gerek var mı? Unutmayın onu. Şimdi a yazmamıza gerek var mı? Yok. Niye? Çünkü baş katsayısı 2 olan zaten belirtmiş adam bana. O zaman ben buraya a yazmıyorum. Şöyle bir sileyim. Oraya 2 yazıyorum. Demek ki benim polinomum buymuş. Tamam. Bu adam bizden ne istiyordu? Bu adam bizden diyor ki x'li terimin katsayısı. Hocam bunu da şöyle yapalım. Bak px yazalım. 2 çarpı dağıtalım, boş verin. X kare eksi x eksi 3x artı 3. Doğru mu? Tek tek dağıttım. Yani az önceki soru gibi. Onu da böyle yapabilirdiniz. Bu da bir yol olsun diye yaptım. Şimdi tekrar 2 yazdım. X kareyi yazdım. Şurası eksi 4x oldu. Artı 3. Dağıt 2x kare eksi 8x artı 6. X'li terimin katsayısını sormuş. X'li terimin katsayısı burası değil mi? Yani cevabımız B şıkkı. Geldik buraya. Şimdi bu tarz sorularda sorun yaşıyorsunuz. Hatta genelde boş bırakan da oluyor ama zor değil bunlar. Bunlar da yapacağınız şey bir kural bulmak. Hocam kuraldan kastın ne? Şunu sağlatabileceğin bir kural bulmak. Nasıl yani? Bak iyi izle. Burada çözüme şöyle başlıyorsun. Şunlar var ya. Şunlar. Şu sağ tarafı şu eşittir sayı, o bir sayı. Onu görme. Sanki bunlar senin kökmüş gibi kabul et. Nasıl yani? Mesela px eşittir. Bir tane kökün 1 gibi düşün. O zaman x eksi 1 yazdın. Bir tane kökün 3. O zaman x eksi 3 yazdın. Bir tanesi 5. O zaman x eksi 5 yazdın. Şimdi sanki senin polinomun buymuş gibi. Bak baş katsayısı da 1'miş. Güzel, onu da vermiş bize. Yazmamı gerek yok ama yazalım, bir şey olmaz. Şimdi mesela P1 dese ne olurdu bu adam? Şimdi P1 deseydi bak burada 1 var ya. Sonuçta 1 çarpı 0 çarpı bir şeyler. Sonuç 0 gelecekti. Ama bize diyor ki sonuç 0 gelmesin diyor. Sonuç 7 gelsin diyor.
Ha. Dur o zaman, dur dur dur. Şimdi bunu ne yapacağım? İşte olay burada. Kuralı bulun dediğim şey buydu. Ben bunun sonuna bir tane artı 7 eklesem. Bak iyi izle. Senin P1 dediğin ne oldu? Bak 0 çarpı buraya yazdım ya. Eksi 2 çarpı 1 yazıyorduk unutma. Eksi 4. 0 ile bir şey çarptın. Sol taraf 0. Artı 7 sonuç 7 geldi. Bu adamın dediği oldu mu? Oldu. Bak P1 7 eşit. Aynı şekilde P3 yazdığında bu sefer 2 çarpı 0 çarpı eksi 2 artı 7. Yine sol taraf 0, sağ taraftan 7 geldi. Ha, demek ki benim ifadem, şurayı artık sildim. Benim ifadem nasıl bir şeymiş? Şöyle bir şeymiş. Bize neyi sormuş? P'nin yani şunun bunun ile bölümünden. O zaman burayı 0 eşitlemiyor muydum? X eşittir 2 gelmedi mi buradan? Götürüp nerede yazacağım? P'de. P2'nin kaç olduğunu sormuş. Götür yaz yerine. 1 çarpı 2 yaz. 1, 2 yaz. Eksi 1, 2 yaz. Eksi 3 artı bir de 7'in var. Şuradan 3 geldi. Artı 7'in var. Ne oldu bunun cevabı da? 10 oldu cevap. E şıkkı. Burada kural bulmaya çalışıyorsunuz. Anlaşıldı mı? Geldik buraya. Şimdi bu soru da zor gibi görünen bir soru ama yine ben size bir şey göstereceğim. Herhangi bir zorluğu kalmayacak. Mesela diyelim ki bu x üzeri 7 eksi 5 ile değil de şöyle demiş olsaydı. Burayı boş verin. X eksi 1 ile bölümünden kalan deseydi ne yapardınız? Tutar x eşittir 1 yazardınız. Çünkü burayı 0'a eşittir. Götürüp yerine yazmaz mıydınız? Aynısını yapacağız. Nasıl hocam? İyi izle. Bunu ile bölümden kalan. Bunu 0'a eşitledim. O zaman x üzeri 7 eşittir kök 5 oldu. Bak bu burada kalsın. X'i bulmaya çalışmayın. Bulamazsınız x'i. Yani bulursunuz da saçma sapan bir şey gelir. Buraya karışmayın. Sadece şunu yapın. X üzeri 7 gördüğünüzde kök 5 yazıyormuşsunuz. Heh, şimdi soruya tekrar dönelim. Bak iyi izle. 3 çarpı x üzeri 28 demiyor mu? Ben onu x üzeri 7'nin 4. kuvveti diye yazsam. Şunlar çarpılıyordu değil mi? Üslü ifadelerden hatırlıyorsun. X üzeri 28 oluyor. Yani yazabilirim ben böyle. Artı x üzeri 14 diyor. Ben bunu da x üzeri 7'nin karesi şeklinde yazsam. Hatta px'e yazalım. Eksi 2x eksi 1. Şu an soruda herhangi bir şey yapmadım. Sadece düzenledim. Hocam biz x üzeri 7 gördüğümüz yere kök 5 yazmıyor muyduk? Yazalım o zaman. Bak 3 çarpı kök 5'in 4. kuvveti artı kök 5'in 2. kuvveti eksi 2x eksi 1. Buna karışma. X'i bul. Ben sana x'i bul demedim. O dursun kenarda. Bak zaten şıklara bak. Şıklar x'li şıklar. Yani zaten şıklarda sana sayı istemiyor ki. Geldim şimdi ne yapacağım? Kök 5'i 4 kere çarp kendiyle. Çünkü kök 5 üzeri 4 diyor. Al. Kök 5, kök 5, kök 5, kök 5. Ne oldu? Kök 5 ile kök 5'i çarptım. Kök 25. Dışarıya 5 diye çıktı. Yine kök 5 ile kök 5'i çarptım. Kök 25. O da dışarıya 5 diye çıktı. 5 ile 5'i çarptım. 25. Yani 3 çarpı 25 oldu burası artı.
Hocam kök 5'in karesi şunu gibi düşün, şunun gibi düşün. Kök 5 çarpı kök 5 5 oldu. Yani buradan 5 geldi. Eksi 2x eksi 1. O x'e karışmıyorsun. Şıklarda da zaten x'li şeyler var. Burası ne oldu? 3 ile 25 çarptım 75 mi oldu? 75. 5'im de burada 80. Eksi 2x eksi 1. Bu da 80 eksi 1'den 79 eksi 2x oldu. Yani cevap E şıkkı oldu. Unutma, böyle bir soru gördüğünde amacın burada x'i bulmak değil. Amacın şurada eşittir 0 yapmak ve artık ne diyorsa götürüp yerine yazmak. Evet, güzel bir soruydu. Gelelim buna. Yine derece sorusu. Bir önceki videoda bunu kısa şekilde anlattım. Hatta burada da yine aynı şekilde yapacağım. Hem kısa hem de bu bir yolda anlatmıştım. Oradan çözeceğim. Size de şey olsun. Şimdi yine aynı şekilde bir tane P alıyorum. X üzeri A dedim. Bir tane de Q alıyorum. X üzeri B olsun. Çünkü bize P ve Q'yu vermemiş. Ne olduğunu bilmiyorum. Ben de kendim uydurdum. X kare demek üzerini 2 ile çarp demek. Yani 2A. P'nin üzerini değil mi? Üzerindeki derece 2 ile çarpmak demek. Arada çarpma var. Çarpma toplama demekti. Doğru mu? X küp demiş. O zaman X yazmıyorum. Pardon. Üzerini 3 ile çarp demekti. Yani 3B. Bu sefer B'nin yani Q'nun. Bunun derecesi 18'miş. Yazdım. Şimdi geldim buraya. Hocam x üzeri 4 bunu ne yapacağız? Şimdi P'nin derecesi x üzeri a değil miydi? Sen bunu x üzeri 4 eksi 1 ile çarpacaksın. Bununla bunu çarptığında x üzeri 4 artı a gelmeyecek mi? Bunun derecesi şu yukarısı değil mi? Evet. Yani 4 artı a. Bak derecesi 7'ymiş. A'yı buldum buradan. A 3. A'yı bulduysan götür yerine yaz. A 3'tü. Burası 6 oldu. 6'ya ne eklersem 18. 12 eklersem. Demek ki B de buradan 4 geldi. Tamam. Demek ki bizim P dediğimiz x üzeri A yani x küp. Q dediğimiz x üzeri B yani x üzeri 4. Q küp yani 3 çarpı 3. Bu 3 sorunun 3'ü. Şu 3 de buradan geldi. Arada çarpma var yani artı demek. X kare yani 4 çarpı 2. Şurası 9 yaptı. Şurası 8 yaptı. Topladık 17 yaptı. Cevap D şıkkı. Hocam diğer yoldan nasıl yapabiliriz? Şöyle yapıyorduk yine. Bak. Yine bunlar dursun. Px kare demek x üzeri 2'nin a'nıncı kuvveti demekti. X üzeri 2a yazıyordum. Qx küp demek x küpün b'ninci kuvveti yani x üzeri 3b yapıyordum. Bunları çarp demiş burada. Yani x üzeri 2a ile x üzeri 3b'yi çarptım. X üzeri 2a artı 3b oldu. Bunun derecesi kuvveti değil mi? Evet. Yani 2a artı 3b eşittir 18. Bak bu diğer yol. Aynı şekilde burada da ne? Polinomun derecesi x üzeri 4 eksi x çarpı x üzeri a çarptın. X üzeri 4 artı a. Gerisine gerek yok. Zaten derece en büyüktü ya. Gerisini yazma. Bunun derecesi 4 artı a eşittir 7. A buradan 3 geldi. Aynı şeyleri tekrar yapabilirsiniz. Geçtim gitti.
Ha bak. 2023 AYT'de bize ne sormuşlar? Diyor ki bize baş katsayısı 3 olan. Güzel bak, baş katsayısını vermiş, bizi yormamış. Üçüncü dereceden bir polinom. Ha tamam. Hatta bir P yazalım. Px eşittir 3 çarpı, bu 3 ile başlıyor. Sadece iki farklı gerçel kökü vardır. Ama hocam bir dakika, bu üçüncü dereceden diyordu. Şunu hiçbir zaman unutma. Üçüncü dereceden diyorsa 3 tane kökü olmak zorunda. Bak 3 tane kökü olmasıyla iki farklı kökü olması aynı şey değil. 3 kökü var, 2 tanesi aynı olabilir ya da üçü de aynı olabilir. Bu 3 tane olduğu gerçeğini değiştirmiyor. Eğer ki 2 tanesi farklıysa demek ki mesela birinci kök, ikinci kök, üçüncü kök, şu ikisi aynı, bu da farklı. Mesela 2, 2, eksi 1 al. 3 tane kök var ama 2 tane farklı kök var. Burası anlaşılmıştır diye düşünüyorum. Şimdi geldim burayı sildim. Şimdi geldik buraya bak. P1 0 eşitmiş. 0 eşitse bu bir köktür. Yani bu x eksi 1'dir. Bak Px eşittir. Baş katsayısı da 3'tü. Şuraya yazdık ama boş verin orayı. Hocam P2 de 0. O zaman bir de 2 var burada. X eksi 2 var. Şu an buradan 2 tane kök geldi. Biri 1, biri 2. 3 kök gelmedi ki. O zaman 3 kök gelmesi için şöyle yapamaz mıyım? Derim ki ben bunun üzerine 2 yazsam 2 tane kök buradan gelir. Bir tane kök de buradan gelir. İstediğime ulaşmış olurum. Tamam. Hocam diğer türlü olamaz mı? Yani şöyle olamaz mı? 3 çarpı x eksi 1, x eksi 2 bunun üzerinde 2 olamaz mı? O da olabilir. O zaman diyorum ki sen şurada dur, sen şurada dur. Şimdi bize neyi sormuş? P3'ün değeri hangisi olabilir diyor. Gelin yazalım. P3 eşittir. Burada x yerine 3 yazacağız. 3 çarpı 3 yazarsam ne olur burası? 2 karesi 4. 3 yazarsam 1. Ne oldu? 12 oldu. 12 var mı? Evet var. Geldik buraya. Yine P3 yazalım. P3 eşittir 3 çarpı 3 yazdım 2. 3 yazdım 1. Ne oldu? 6. 6 var mı? Evet var. Ama 18'i bulamadım. Demek ki cevabım 1 ve 2'ymiş. Geldik buraya. Polinomları tekrar ediyoruz bu şekilde. O yüzden böyle sorular üzerinden anlatıyorum. Hani konu gibi değil de sorular üzerinden tekrar ediyormuşum gibi düşün. O yüzden iyice güzelce dinleyin. Şimdi diyor ki P'yi vermiş, Q'yu vermiş, polinomları veriliyor. Bu ifade toplamı kaçtır? Şimdi bunu yine ayrı da çekmiştik. Burada da olsun, güzel bir soru çünkü. Bu soru zor gibi görünen bir soru. Sen tutup P'nin içine 6x eksi 1 yazarsan, Q'nun içine 3x yazarsan, bunları birbirine eşlemeye çalışırsan bu soruyu 3 günde çözersin. Ama şuna dikkat edersen. Bak şuraya bir bak. Bu adam bize neyi sormuş? A artı B artı C artı D'yi sormuş. Şimdi gel bir de şuraya bak. Bak bak burada neler var. Ben buraya ne yaparsam A artı B artı C artı D gelir. Hocam şöyle yapsak olmaz mı? X yerine tutar 1 yazarsak. Bak senin Q1 dediğin burası ne oldu? A. Burası ne oldu? B. Burası ne oldu? C. Burada D oldu. Zaten istediği şey buydu. Yani bizden bu adam aslında Q1'i istemiş. Ha, şimdi gel şuraya bak.
Ben x yerine tutar bu sefer 1 bölü 3 yazarsam. Bak niye yazıyorum, iyi izle. P 6 çarpı 1 bölü 3 eksi 1 eşittir Q 3 çarpı 1 bölü 3. Doğru mu? Ha, şuradan şunlar gitmedi mi? Buradan Q1 eşittir. Şurası 2 oldu. P1. Bu adam bizden Q1 istemişti. O da P1'e eşitmiş. Yani bu adam bizden P1'i istemiş. Onu da şurada bulamaz mıyız? X yerine ne yazarsak P1 olur? 1 yazarsak. Götürün yazın o zaman. Yazalım. Bak şöyle yapalım. P1 eşittir. Buraya 1 yazarsam 3 üzeri 3. Eksi 4 çarpı 1 artı 2. Şurası 27 yaptı. 27'den 4 çıkardım. 23 artı 2 var. Demek ki cevabım 25 oldu. Evet gençler, polinomların tekrar videosu bu kadardı. İki videoda yaptık. Böyle sorular üzerinden tekrar ettik. Diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.